Merhaba. Profesyonel video show turizm filmleri yapım evi olarak sizleri dünyanın en güzel yerinde tatil yapmaya davet ediyoruz. Bizi izleyin ve tatilinizi şansa bırakmayın. İşte Türkiye, işte Marmaris.
Bu bir sevgi şarkısıdır, bir barış ülkesinden yankılanan dünyaya.
Yeşilliğin ezgisidir, maviliğin nefesi, kucaklaşır doğayla.
Bu bir sevgi şarkısıdır, bir barış ülkesinden yankılanan dünyaya.
Yeşilliğin ezgisidir, maviliğin nefesi, kucaklaşır doğayla.
Yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris, işte Marmaris. Yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris, işte Marmaris. Siz de gelin Marmaris'e, bu sevgi ülkesine, yaşayın sevgiyi.
Karışın yeşilliğe, karışın maviliğe, kucaklaşın Marmaris'le.
Siz de gelin Marmaris'e, bu sevgi ülkesine, yaşayın mutluluğu.
Karışın yeşilliğe, karışın maviliğe, kucaklaşın Marmaris'le.
Yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris, işte Marmaris. Yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris, işte Marmaris. Yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris, işte Marmaris.
Turizm sezonunda günde birçok uçağın indiği, dünyanın her ülkesinden binlerce kişinin geldiği ve transferlerinin gerçekleştiği Dalaman Havalimanı, uluslararası standartlarda olup en ileri teknolojiyle donatılmıştır. Dalaman, Marmaris yöresine ulaşımda başlıca noktayı oluşturur.
Tarihin doğal güzelliklerle, folklorun sevgiyle, mavinin yeşille kucaklaştığı, içten sevecen insanların beldesi. Bu tanıtım filmini izlerken belki teniniz bronzlaşmayacak ama rüya gibi bir tatili yaşamış olacaksınız. Bu sizinle Marmaris'te ilk günümüz. Yöresel doğal ürünlerin ve el sanatlarının en güzellerinin sergilendiği Marmaris çarşıları, aynı zamanda tüm dünyaya ihraç edilen Türk deri ve tekstil ürünlerinin satış merkezidir.
Güne başlamadan önce dilerseniz Marmaris'i sizden önce ziyaret etmiş olan ilginç konuklara bir göz atalım. Çağlar boyu önemli bir liman kenti olma özelliğini hep koruyan Marmaris, eski adıyla Fiskus, yaklaşık beş bin yıla varan tarihi boyunca Karya, Mısır, Asur, Eolya, İyon, Lidya, Dor, Pers ve Helen uygarlıklarına ev sahipliği yapmış, Yıldırım Beyazıt egemenliğinde Türk topraklarına katılmış ve bu katılım Kanuni Sultan Süleyman döneminde perçinlenmiştir.
Tüm zamanların bir arada yaşandığı Dalyan gezisi sizi şaşırtacaktır. Doğal labirentlerden geçtikten sonra ulaşacağınız Kaunos, bir Karya kentidir. Adını Milet'in oğlu Karya'dan almıştır.
Söylenceye göre Karya, ikiz kız kardeşi Bilbis'e aşıktır. Onunla yaşadığı aşk yüzünden Kalbis Nehri üzerinde kurduğu kenti terk eder. Buna çok üzülen Bilbis, ağlaya ağlaya yaşamını yitirir. Gözyaşları deltanın suyunu, saçları ise görkemli sazlıkları oluşturur.
Şimdi sıra ünlü kaya mezarlarında. Milattan önce dördüncü yüzyıla tarihlenen bu kalıntılar, Likya krallarına ait olup yörenin en ilgi çeken köşelerinden biridir. Binlerce turistin şifa bulduğu doğal çamur banyoları, Dalyan'ın en büyük özelliğidir.
Burası da nesli tükenmeye yüz tutan ünlü Akdeniz kaplumbağalarının, karetta karettaların üreme alanı olarak korunmaya alınmıştır. Bu altı kilometrelik plajın bir tarafı tatlı suyla çevrilmiş olup, tüm doğa severlerin uğrak yeridir.
Bugün macera günü. Heyecan doruk noktasında. Gezinin sloganı göze göz dişe diş safari. Doğanın soluk soluğa yaşandığı bir gün. Koylar, şelaleler, dik yamaçlar, ulaşılmaz tepeler, av, iki bin yıllık çınar ve sihirli kaynak.
Mavi yolculuğun cenneti Gökova. Kleopatra'nın gönül verdiği Sedir Adası, turkuaz renkli denizi ve özel kumu, yeşilin maviyle, çam ağacının denizle kucaklaştığı bir başka diyar.
Yöre mimarisinin en çarpıcı örneklerini Ula ve Muğla sokaklarında görebilirsiniz. Doğal yapıya, geleneksel biçimlere uygun inşa edilen bu evlerin her biri ahşap oyma sanatının en özenli eserleridir. Günümüz uyarlamaları arasında Ağa Han Mimarlık Ödülünü kazanan bu evler yörenin simgesi haline gelmiştir. Tüm bölgenin alışveriş merkezi olan Muğla Pazarı'nda her türlü Akdeniz ürününü bulmak mümkündür. Bir renk cümbüşü olan Muğla Pazarı yabancı konukların yoğun ilgisini çekmektedir.
Marmaris Körfezi doyumsuz güzelliklerin, dantel gibi koyların, büklerin çevrelediği bir doğa harikasıdır. Cennet Adası, Kumlubük, Turunç, Amos, Akvaryum, Kadırga, Fosforlu Mağara görebileceğiniz eşsiz güzelliklerdir. Bugün sizi yepyeni bir dünyayı keşfe davet ediyoruz. Sualtı dünyasının sihirli büyülü renkleri, olağanüstü bitkileri ve sevimli canlıları sizinle tanışmak için sabırsızlıkla bekliyor. Sualtı fotoğraf makinalarınızı ve kameralarınızı unutmayın.
Marmaris'ten günlük turlarla ulaşabileceğiniz, antik çağın en görkemli İyon kentlerinden biri olan Efes, tüm doğa koşullarına ve yüzyıllara meydan okuyarak olanca haşmetiyle ayakta durmaktadır. Efes, kültür, sanat, mimari ve şehircilik anlayışı ile günümüz modern kentlerinin daha ulaşamadığı birçok zenginliği barındırmaktadır. Yedi Uyurlar ve Meryem Ana Kilisesi ile tüm Hristiyanlığın kutsal kenti olan Efes'i ziyaret eden binlerce konuk, kutsal suyu içerek ülkelerine hacı olarak dönmektedirler.
Bir doğa harikası olan Pamukkale, fantastik görüntüsünün yanı sıra şifalı kaplıcalarıyla da ünlüdür. Kalp, damar, hipertansiyon, romatizma ve böbrek hastalıklarına iyi gelen bu suların yararı bilim adamlarınca da doğrulanmıştır. Antik Hierapolis kenti bir kültür merkezi olup heykelcilik sanatında da doruğa ulaşmıştır. Sağlık ve spora çok önem veren, özellikle atletizm ve jimnastikte çağının şampiyonlarını yetiştiren Hierapolis kenti tiyatroları, Dionysos ve Anadolu şenliklerine de sahne olmuştur.
Ünlü coğrafyacı Strabon'un tanımlamasıyla yarımadaların en güzeli üzerine kurulan Knidos kenti, efsanevi aslanların koruyuculuğunu yaptığı limanı, Apollon Tapınağı, Güneş Saati ve dünyadaki imzalı ilk heykeliyle ünlüdür. Hipodromik yapısıyla teraslar üzerine kurulmuş kentte yetmiş bin kişinin yaşadığı söylenmektedir.
Likya şehirlerinin en güzellerinden biri olan Fethiye Telmesos'un Likçe anlamı aydınlık ülkedir. İskender'in hayran kaldığı şehrin güneybatı sarp yamaçlarında bulunan kral mezarlarının en ünlüsü Amyutas'ın kaya mezarıdır.
Bir zamanların hareketli ticaret merkezlerinden biri olan Kayaköy'de bugün yalnızlık rüzgarları esmekte.
Yüksekliği altı yüz metre, uzunluğu on sekiz kilometre olan muhteşem bir kanyon. Eşsiz bir vadi, saklı kent, saklı güzellik.
Atasporu binicilik çağlar boyu Türklerin en gözde sporu olmuştur. Atla olan dostlukları öykülere, tablolara konu olan Türkler, bugün de bu dostluğu bir turizm hizmeti olarak yabancı konuklara sunmaktadırlar.
Folklor açısından çok zengin bir yöre olan Marmaris'te özel günler, yöreye gelen konukların da katıldığı şenliklerle kutlanır. Köy düğünlerinin en kısasının üç gün sürdüğü Marmaris'te kına gecesi, düğün, gelin alma, masallara konu olan töreler çerçevesinde gerçekleşir.
Uzun yıllar bir Türk gölü olan Akdeniz'i koruyan ve Türk ticaret bayrağını dalgalandıran kadırgalar, kalyonlar, bugün Marmarisli, Bodrumlu, Bozburunlu ustaların maharetli ellerinden çıkan turistik amaçlı tekneler olmuşlardır. Tamamen Türkiye'ye özgü bir gemi inşa tarzı olan ahşap guletler, geniş gövdeleri, teknik donanımları ve konforlarıyla uzun yolculukların sıkılmadan güvenli yapılmasını sağlar. iki yüz metrekareye varan yelken alanlarıyla sonsuz maviye süzülen bu denizci tekneler, özgün dizaynları ile denizcilik dünyasının göz bebekleridir.
Ve bir rüya, masmavi, yemyeşil, mavi yolculuk. Görenin unutamadığı, doyamadığı bir tatil.
Mavinin engin kollarıyla sardığı, tutsak ederek koruduğu uygarlıklar ve güzellikler. Anlatılmayacak, yaşanacak, paylaşılacak değerler.
Bu tatilin sonrası sizi de dünyaya yayılmış Marmaris severlerden biri olarak görmek bize kıvanç verecektir.
İşte gerçek bir Marmaris ve Lidya sever. Bir günlüğüne gelip beş yıldır Otel Lidya'da kalan bir konuğumuz.
Bu bir sevgi şarkısıdır, bir barış ülkesinden yankılanan dünyaya.
Yeşilliğin ezgisidir, maviliğin nefesi, kucaklaşır doğayla.
Bu bir sevgi şarkısıdır, bir barış ülkesinden yankılanan dünyaya. Yeşilliğin ezgisidir, maviliğin nefesi, kucaklaşır doğayla.
Yeşilliğin ezgisidir, maviliğin nefesi, kucaklaşır doğayla.
Yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris. İşte Marmaris, yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris. İşte Marmaris. Siz de gelin Marmaris'e, bu sevgi ülkesine, yaşayın sevgiyi.
Karışın yeşilliğe, karışın maviliğe, kucaklaşın Marmaris'le.
Siz de gelin Marmaris'e, bu sevgi ülkesine, yaşayın mutluluğu. Karışın yeşilliğe, karışın maviliğe, kucaklaşın Marmaris'le.
Karışın yeşilliğe, karışın maviliğe, kucaklaşın Marmaris'le.
Yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris. İşte Marmaris, yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris. İşte Marmaris, yeşil Marmaris, mavi Marmaris, bizim Marmaris. İşte Marmaris.